İzzet.
Buyurun hocam.
Dilber'in çocuğu mu var?
Hocam biz sana uzak dur derken yani Zerre'yle de konuştuk ama kendisinin söylemediği bir şey söylemek olmazdı.
Zerre'yi ara. Olanları anlat. Sorun yok, gelebilirsiniz de. Dilber de gelir gelmez hemen odama gelsin.
Tamam hocam. Yalnız böyle sanki şirket şey gibi oldu hocam. Derhal odama gelsin.
İzzet ne diyorsun sen?
Ben öyle komik olur diye...
Olmaz.
Tamam hocam, ben gelir gelmez göndereceğim.